Sürpriz yapacağım.
Aşkım.
Sürpriz. Ne varmış bakalım içinde? Aç bakalım. Çıkar bakalım içinden.
Anne.
Çıkartalım.
Anneciğim.
Ne varmış anneciğim?
Anneciğim.
Tren. Aa.
Çok.
Çuf çuf. Güzel miymiş?
Çocuğun aşağıda.
Güzel mi anneciğim trenin?
Güzel.
Açalım mı?
Atıyor.
Tamam. Hemen açıyorum.
Anne bunu istemiyor.
Bunu istiyor musun sen?
Hı.
Trenle oynamak istiyor musun?
Neden oldu?
Tamam.
Anne dayak.
Çıkardık.
O yiyecek.
Rayları da mı varmış?
Dayak mama.
Rayları da varmış.
Anne çıkmıyor.
Çıkmıyor mu? Ben yardım ederim anneciğim sana.
Anne dada var.
Evet. Aa, bunlar buraya takılıyormuş.
Dur.
Birbirine takılıyorlarmış. Bak. Evet. Bak, bunlar buraya takacağız böyle.
Anne çıkmıyor.
Peş peşe gidecekler.
Dur. Dur.
Evet, bak böyle peş peşe gidecekler anneciğim.
Dur. Dur.
Şöyle.
Dur.
Bu da buraya takılacak böyle.
Dedi. Taşıyacak.
Evet, çok güzelmiş değil mi bebeğim?
Anne ben, anne ben düzelteceğim.
Sen de mi takacaksın? Tamam.
Ama, ama, ama,
Bak rayları da var. Raylarını da takalım.
ama, ama.
Sonra da oynayalım. Tamam mı anneciğim?
Anne düzeltecek.
Tekerleği de mi varmış?
Hayır, onu sıkırım.
Tamam onları takalım. Hadi takalım.
Ama takmıyor.
Takamadın mı?
Takamadı.
Tamam. Ben şimdi sana yardım edeceğim.
Anne
Tamam mı kuzum?
tutup.
Çuf çuf.
Anne tiyan satu.
Tren ne yapıyor anneciğim?
Anne tiyan satu.
Hı. Trenin raylarını takacağız.
Yayan kadar.
Evet. Sonra oynayacağız.
Bir.
1, 2, 3, 4, 5, 6.
Anne. Anne.
Göktuğ'un treni gidecek.
Tren gidiyor. Çuf çuf çuf. Tren gidiyor. Çuf çuf çuf.
Anne tiyan gitti.
Evet tren gitti.
Anne.
Ama pili yetmiyor. Bunu alalım. Hafiflesin. Şimdi gidiyor.
Önce bir test sürüşü yapsın.
Anne nerede Anne bu anne düzelt.
Evet tren gidiyor.
Şimdi düzelt.
Tamam düzelteceğim şimdi. Buradan bakalım bunu çevirince ne oluyormuş. Kaçtı.
Aa tren devrildi. Eyvah.
Büyük.
Aa, Kaza yaptı tren. Şimdi gidecek.
Anne.
Ben koyamadım.
Anne gitti.
Tren gitti.
Anne bu yürüyor.
Evet, şurayı şöyle tutayım şimdilik. Sana yer yapacağız trenin gitmesi için.
Anne kaçma yok.
Evet. Kaldırma yok. Tamam kaldırmayacağım. Beğendin mi anneciğim treni?
Ben bence güzel.
Güzel mi? Tren ne yapıyor? Çuf çuf mu yapıyor?
Tutuyor.
Çuf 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 çuf. Düzelttin mi? Aa kaza yaptı. Eyvah kaza yaptı. Düzeltelim mi? Düzelttin mi?
Ay.
Yerleştiremedim. Tren gidiyor. Kaçtı tren. Anneciğim dur. Tamam şimdi oldu. Geliyor tren geliyor geliyor geliyor.
Hadi. Anne bak açacağım, açacağım.
Ay çok güzel gidiyormuş. Çok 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 çok. Oley çok güzelmiş tren.
Aldım.
Aldın mı?
Anne, onu aldım.
Vagonları takarsın. Öbür vagonları sonra takacağız.
Anne, anne buldum.
Önce test aşamasını bir geçsin mi tren?
Bir de böyle yapalım. Bir de böyle yapalım. Dur anneciğim. <laughs> Tamam dur geliyor.
Eh, açacaktı.
Aa kaza. Bak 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 şimdi ne yapacak bak.
Da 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 da.
Oo tren dönüyor. Aa kaza yaptı. Tamam düzelt onu anneciğim. Tamam şimdi oldu. Bak böyle yap düz gitsin. Evet. Çok eğlenceliymiş tren.
Anne bunu dinliyor.
Çok eğlendin mi anneciğim?
Bir tane.
Ayıcık nerede hareket memuru ayıcık?
Anne.
Aa tren kaza yaptı tren.
Ay ayıcık da orada hareket memuru.
Ayıcık treni kaza yapmış tren.
Anne zaten Dabiya. Akaçı. Anne kızım. Anne.
Takacak mısın onları? Tamam takalım anneciğim. Takalım.
Çocuk.
Kaza yaptırıyorum ama. Bir daha mı takalım? Ver bakalım.
Anne cidden.
Vagonları bıraktı yolda.
Vagonu kay...
Vagonlar, vagonlar kaldı yolda.
Sizi çekemem dedi. Ee, arkasından gelip itekliyor.
Anne.
Kaza oldu.
Oo, kaza oldu. Hareket memuru ayıcık kazaya müdahale et. Ayıcık kazaya müdahale et. Çabuk ayıcık. Oo ayıcık. Fosur fosur yatıyorsun ya.
Tamam düzeltelim şimdi onu. Tamam düzeltelim.
Hadi Göktuğ.